Kültepe, Kayseri'de bulunan ve Kaniş Harabelerinin bulunduğu bir antik kent ve ören yeridir. iki bin on dört yılından bu yana Türkiye'deki Dünya Mirası alanları geçici listesindedir. Ayrıca Hitit dilinin en erken izleriyle birlikte milattan önce yirminci yüzyılda tarihlenen yazılı buluntularla Hint-Avrupa dil ailesinin en eski izleri keşfedilmiştir.
Kayseri il merkezine yirmi yirmi bir kilometre kuzeydoğusunda bulunan merkeze bağlı Karaev ya da Karahöyük, yeni ismiyle Kültepe köyünün hemen güneyindedir. Arkeoloji yayınlarında ise uzaktan görünümüyle kül rengi bir tepe olması nedeniyle Kültepe ismiyle geçmektedir. Yakın çevrede ise Karahöyük olarak bilinmektedir. Höyük günümüzde yirmi metre yüksekliklerinde beş yüz elliye beş yüz metre boyutlarında bir tepe yerleşimidir. on dokuzuncu yüzyıl sonlarından itibaren büyük bir tahribat görmüştür. Tahsin Özgüç Başkanlığındaki çalışmaların başlatılmasıyla koruma altına alınmıştır.
Anadolu'nun en eski yazılı belgeleri bin sekiz yüzlü yıllarda burada ortaya çıkarılmaktadır. Eski Asurca çivi yazısı, metinlerin çözülmesi ve bin dokuz yüz kırk sekizde başlayıp halen devam eden arkeolojik çalışmalar sayesinde Hititler öncesinde Anadolu'nun siyasi yapısı, Kültepe ve Kültepe'nin yakın civarında koloni kurmuş olan Asurlu tüccarların varlığı ve günlük hayata dair bilgiler aydınlanmaya başladı.
İş mektupları ve borç senetleri tabletler arasındaki en büyük grubu oluşturmaktadır. Mahkeme tutanakları, çeşitli kayıt ve listeler sık rastlanan belgelerdir. Daha az sayıda olmak üzere evlenme, boşanma, evlatlık alma ve miras gibi aile hukukunu ilgilendiren belgelerle köle, ev, tarla satış senetleri de bulunmaktadır.
Anadolu insanı okuma yazmayı ilk kez Kültepe'de öğrenmiştir. Dünyada ilk kez Sümerler tarafından milattan önce üç bin iki yüz yıllarının başlarından itibaren yaygın olarak kullanılan yazı, ticari ilişkiler sonucu milattan önce iki bin yılının başlarından itibaren Anadolu'da kullanılmaya başlanmıştır. Şu ana kadar yapılan Kültepe kazılarında yirmi üç bin beş yüz civarındaki tablet tüm Yakın Doğu'daki en büyük koleksiyonlardan birini oluşturmaktadır.
Kazılarda ortaya çıkarılan kil tabletler ve diğer buluntular milattan önce on dokuz on yedinci yüzyıllar arasında Mezopotamya ile Anadolu arasındaki zengin ticari ilişkileri ortaya koymaktadır. Bu haliyle İç Anadolu'daki birkaç önemli yerleşmeden biri olarak görülür. Bu ticari ilişkilerin milattan önce üç bin yılının ikinci yarısında yine zengin bir Hatti kenti olduğu dönemde ortaya çıktığı anlaşılmaktadır.
Kültepe, Kızılırmak güneyi için erken Tunç Çağı'nın tüm evreleriyle erken Tunç Çağı'ndan Orta Tunç Çağı'na geçişi açıklayan çok değerli bilgiler sunan bir yerleşmedir.
Kazılarda ortaya çıkarılan buluntulara göre milattan önce dört binde yılbaşından Roma dönemine kadar yerleşim olduğu anlaşılmaktadır. Arkeolojik ve tarihsel olarak en önemli yerleşim olarak Asur ticaret kolonileri çağındaki adıyla Kaniş'tir.
Tahsin Özgüç'ün bin dokuz yüz kırk sekiz yılından bu yana yürüttüğü kazılarda ortaya çıkarılan Asur çivi yazılı tabletlerden sadece Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde ve Kayseri Arkeoloji Müzesi'nde on sekiz binin üzerinde bulunmaktadır. Genel olarak Kapadokya tabletleri olarak bilinen bu tabletlerden British Museum, Louvre Müzesi ve Amerikan müzelerinde çok sayıda tablet bulunmaktadır.